Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu nasıl ayrılık, bu nasıl veda? Gözlerin kal diyor, dudakların git. Bakışın anahtar, gözlerin kilit. Ellerin aç diyor, dudakların git. Ayrılık dönüşü olmayan nehir Yalnızlık yıkılmış bomboş bir şehir Kaç sevda kül oldu böyle kim bilir Gözyaşın kal diyor dudakların git Gidersen bir daha dönmeyeceğim Kalırsam kalbime gelineceğim. Çözemedim seni delireceğim Gözlerin kal diyor dudakların git Duvardan insin mi resimlerimiz? Yabancı olsun mu isimlerimiz? Ya o deli dolu gecelerimiz? Anılar kal diyor dudakların git. Bu roman da biter belki birazdan. Ne aşklar yıkıldı gururdan nazdan. Ağlıyor besteler yine Hicaz'dan şarkılar kal diyor. Dudakların git.